Saygıdeğer kurum amirlerimiz, siyasi parti temsilcilerimiz, oda başkanlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, çok değerli muhtar arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü törenine hoş geldiniz. Sizlere en kalbi duygularımla saygılarımı sunuyorum. <clears throat> Demokrasi zincirinin ilk halkasını oluşturan Muhtarlık Teşkilatı ilk olarak ikinci Mahmut döneminde on dokuz Ekim bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında kurulmuş ve çalışmaya başlamıştır. on dokuz Ekim iki bin on beş tarih ve yirmi dokuz bin beş yüz yedi sayılı resmi gazetede yayınlanan iki bin on beşe on bir sayılı Başbakanlık Genelgesi ile on dokuz Ekim'in yani bugünün Muhtarlar Günü olarak kutlanması belirlenmiştir. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü beşinci kez idrak ettiğimiz bugünü başlatan Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere hükümetimize ve tüm siyasi partilerimize sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Hükümetimiz tarafından muhtarlarımızın önce bir nebze ekonomisi düzeltilmiş, kararlarla maaşlarımız arttırılmış, daha sonra Cumhuriyet tarihinde on dokuz Ekim günü kanunla Muhtarlar Günü olarak kabul edilmiş ve muhtarlarımız daha onurlu bir yaşama kavuşmuştur. Buna vesile olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunarız. Saygıdeğer misafirlerimiz, sevgili muhtar arkadaşlarım, on dokuz Ekim Muhtarlar Günümüzün hepimize hayırlı, uğurlu olmasını dilerim. Sizlere katılımlarınızdan dolayı teşekkür eder, saygılarımı sunarım.